Değerli kardeşlerim, dün Mustafa İslamoğlu'nun kaderle ilgili, amentuyla ilgili bir kısa videosunu dinledim. Orada şunu diyor, diyor ki utanmadan bize amentuyu ezberlettiler diyor. Şerli amentu diyor ve saçma sapan mecusilere de mecusilere nispet ediyor bunu. Sonra Nisa suresi yüz otuz altı, Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayeti diyor. Ben o ayete baktım. Leysel birre en tuvellu vucuhakum kibelel meşrik vel mağribi velakinel birre, ancak diyor yüzünüzü iyilik şarka garba dönmeniz değil, İyilik Allah'a iman etmeniz, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, nebilere iman etmenizdir diyor. Bu ayet burada durduğu için hayrı ve şer Allah'tandır kelimesi olmadığını iddia ederek Kur'an'da böyle bir şey yoktur diyor. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın tümüne bakacak insan. Nasıl ki içki ayeti üç ayrı yerde vardır. Bir ayrı yere bakarsa işin içerisinden çıkamaz. Kur'an'ın tümü kapsayıcıdır. Bakın Saffat suresi doksan altıncı ayette ne diyor? Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi de yaptığınız şeyleri de Allah yarattı diyor. O yüzden hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Eğer şerri şeytana nispet ediyor bu adam. <clears throat> Eğer şerri şeytana nispet edersen şeytan yaratıcı olmuş olur. Bakın aynı zamanda Nisa suresi yetmiş sekizinci ayette ne diyor? Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzi min indillah. Onlara bir hayır ulaştığı zaman bu Allah'tandır derler. Ve in tusibhum seyyiatun yekulu hâzi min indik. Sizler onlara bir kötülük de isabet, şer isabet ettiği zaman ya Muhammed bu sendendir derler. Kul kullun min indillah. De ki bunların hepsi hayır da şer de Allah'tandır. Fema li haulâil kavmi, ne olmuş da bu topluluğa la yekâdûne yefkahûne hadîsâ, bir türlü sözü anlamaya çalışmıyor diyor. Sözü anlamaya çalışmıyorlar. O yüzden değerli kardeşlerim, Saffat suresi doksan altı, Nisa suresi yetmiş sekizinci ayete baktığınız zaman hayrın da şerrin de Allah'tan olduğunu ve Allah'ın hayrı ve şerri yarattığını hepimiz görebiliriz. Maalesef ki bunlar bir